Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sin x'in türevinin cosx, cosx'in türevinin de eksi sinx olduğunu türev tanımını kullanarak göstermeye çalışacağız. Buradaki iki örneği çözmek için illaki benim türev tanımını bilmem lazım. F'in türevindeki x sıfır değeri nasıl tanımlanıyordu? X x sıfıra giderken fx eksi fx sıfır bölü x eksi x sıfır diyorduk. Ya da x eksi x sıfır ifadesini h dersem benim x gördüğüm yere x sıfır artı h yazmam lazım. O zaman buradaki limit değeri h sıfıra giderken f x sıfır artı h eksi fx sıfır bölü h olarak belirlenmiş oluyor. Buradaki iki limitten herhangi birini kullandığımızda direktmen türevin tanımını kullanarak çözüm yapmış oluyoruz. Biz bu soruları çözmek için burada ikinci olarak verilen ifadeyi kullanacağız. Şimdi burada neydi? Sadece x sıfır noktasındaki türevin tanımıydı. O zaman ben herhangi bir x noktasındaki türev tanımını verecek olursam limit h sıfıra giderken f x artı h eksi fx bölü h olarak bir ifade yazabilirim. Şimdi benim buradaki işlemleri yapmak için ihtiyacım olan bir de trigonometrik formül var. O da sin a artı b ve kosinüs a artı b formüllerinin açılımı. Sin a artı b dediğimiz ifade sin a çarpı cos b artı sin b çarpı cos a'dır. Kosinüs a artı b ise cos a ile cos b'nin çarpımı eksi sin a ile sin b'nin çarpımı olarak yazılabilir. Ben burada görmüş olduğumuz limit tanımını ve bu iki tane trigonometrik formülü kullanarak hem örnek dokuzu hem de örnek onu çözebilirim. İlk olarak sin x'in türevini hesaplamak istersem sinx ifadesinin türevi için burada görmüş olduğumuz tanımı kullanabiliriz. Yani limit h sıfıra giderken artık fonksiyonum benim neydi? Sinüstü. O zaman sinin içinde x artı h yazarım. Eksi sonuçta benim burada fx dediğim ifade sin x'ti. Ben burada direktmen f üssü x yerine sinx ifadesinin türevini yazmış oldum. O zaman ben burada fx gördüğüm yere de getirip sinx yazabilirim. Bölü alt tarafta da sadece bir tane h ifadesi var. Sin a artı b ifadesinin açılımını kullandığımız zaman da limit h sıfıra giderken sinx çarpı cos h artı sin h çarpı Cosx eksi sinx bölü h olarak bu ifadeyi tekrar yazabilirim. Sonrasında yine limit h sıfıra giderken sinx çarpı cos h ve eksi sinx ifadelerini ortak parantezde yazabilirim. Bunu da sinx ortak parantezinde yazarsam kosinüs h eksi bir çarpan olarak gelir. Artı sin h çarpı kosinüs x bölü h olarak yazabilirim. Şimdi bu ifadeyi de toparlarsak içerideki artıyı ben limit dışına atabiliyorum. Aynı zamanda burada görmüş olduğunuz sinx ve cosx ifadeleri h'tan bağımsız olduğu için limitle hiçbir alakası yoktur zaten. O yüzden ben buradaki ifadeyi düzenlersem sin x'i dışarı alırım. Sonra limit h sıfıra giderken cos h eksi bir bölü h kalır artı. Buradaki cos x ifadesini de dışa alabilirim. Sonra limit h sıfıra giderken sin h bölü h ifadesi kalır. Burada direktmen formülden sin h bölü h ifadesinin bire eşit olduğunu biliyorum. Diğer hesaplamam gereken limit değeri ise burada görmüş olduğunuz cos h eksi bir bölü h ifadesinin sıfıra giderkenki limit değeri. Limit h sıfıra giderken kosinüs h eksi bir bölü h ifadesinin altını da üstünü de ben cos h artı bir ile çarpayım öncelikle. Bu durumda ne olur? Limit h sıfıra giderken yukarıda cos kare h eksi bir ifadesi gelecek. Alt tarafta ise h var. Ben bu ifadeyi düzenlersem cos kare h eksi bir ifadesi aslında direktmen eksi sin kareye eşittir. Ben bunun yerine o zaman h sıfıra giderken eksi sin kare h bölü h yazabilirim. Aynı formülden yola çıkarak sin h bölü h bir diyebilirdim. Ama dikkat ederseniz yukarıda kare var ama aşağıda sadece h var. O yüzden ben buradaki ifadeyi h ile hem çarpayım hem de böleyim. Bu durumda ne olur? Limit h sıfıra giderken eksi sin kare h bölü h kare çarpı h olacaktır. Sonrasında sin h bölü h ifadesini de ortak parantezde yazayım. Hatta eksiyi de başa atayım. Eksi limit h sıfıra giderken sin h bölü h'ın karesi gelecek. Bir de yanında çarpı h var. Şurada görmüş olduğunuz sin h bölü h ifadesi zaten bire eşittir. Ama öncelikle şuradaki çarpım limitini ayırayım. Eksi limit h sıfıra giderken sin h bölü h'ın karesi çarpı limit h sıfıra giderken h ifadesi kalır. Şuradan zaten bir gelecektir. birin karesinden bir. Buradan eksi bir gelecek. Sıkıntı yok. Ama burada herhangi bir belirsizlik yok. H'ın yerine direktmen sıfır yazdığınızda sonuç sıfır gelecek. Zaten buradan ne geldiği önemli olmaksızın sonucumuz da sıfır olacak.
Bu yüzden ben buradaki limit değerinin tamamına sıfır diyebilirim. Burada bulmuş olduğumuz değer ise birdi. O zaman şurası direktmen gitmiş oldu. Burada sadece cosx çarpı birden cosx ifadesi kalmış oldu. Bakın sinx'in türevi diye yola çıktım ve bu limitin sonucunda da cosx ifadesini bulmuş oldum. Böylece tanıma bağlı olarak direktmen sinx'in türevinin cosx olduğunu göstermiş olduk. Bu ifadenin geneline baktığımız zaman şu limiti de hesaplamak kolaydır. Burada zor olan sadece şurada görmüş olduğumuz limit değerinin sıfıra eşit olduğunu göstermek oluyor. Burada cosx'in türevine bakmak istediğimiz zaman da cosx'in türevini nasıl tanımlarız? Öncelikle ona bakalım. Burada da unutmamamız gereken şey fx eşittir kosinüs x ve f'in türevinin ne olduğunu soruyorum. Yani cosx'in türevini araştırıyorum. O zaman burada görmüş olduğumuz ifade limit h sıfıra giderken kosinüs x artı h eksi kosinüs x bölü h olarak tekrar yazılabilir. Ben burada cosx artı h ifadesinde burada görmüş olduğunuz trigonometrik ifadeyi de kullanırsam h sıfıra giderken cosx çarpı kosinüs h eksi sinx çarpı sinüs h eksi cosx yazabilirim. Bölü h. Yine aynı şekilde cosx çarpı cos h ifadesiyle cosx'i ben ortak paranteze alırsam limit h ifadesi sıfıra giderken cosx ortak parantezinde kosinüs h eksi bir eksi sinx çarpı sin h bölü h gelir. Yine benzer bir ifade geldi. Buradaki cosx ve sinx değerleri h'tan tamamen bağımsız olduğu için limit dışına çıkarılabilir. Aynı zamanda aradaki eksi değerini de ben limite dağıtacak olursam. Burada bir kosinüs x ifadesi geldi. Limit h sıfıra giderken kalan ifadelerde cos h eksi bir bölü h oldu. Aradaki işaretim eksi, sin x'i gene dışarı alabilirim. Limit h sıfıra giderken sin h bölü h gelmiş oldu. Buradaki limit değerinin sıfır olduğunu burada bulmuştuk zaten. Tekrar uğraşmıyorum. Limit h sıfıra giderken cos h eksi bir bölü h yerine direktmen sıfır yazıyorum. Limit h sıfıra giderken sin h bölü h ifadesi de bire eşitti. O zaman şurası tamamen gitmiş oldu sıfırla çarpılacağı için. Görmüş olduğunuz gibi eksi sinx çarpı birden direktmen eksi sinx sonucunu elde etmiş olduk. Yani ben kosinüs x ifadesinin türevini limit tanımını kullanarak hesaplamak istediğimde direktmen bana eksi sinx ifadesini sonuç olarak vermiş oluyor. Böylece hem sinx ifadesinin türevini hem de kosinüs x ifadesinin türevini limit tanımını kullanarak göstermiş olduk. Bu dersimi de burada bitiriyorum. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.